ister. İslam'da bencillik yoktur. Diğer insanların da düşünülmesi esastır. Ben bir şeye sahip oldum, iyi durumdayım. Diğeri nasıl olursa olsun beni ilgilendirmez şeklindeki bir yaklaşımı kesinlikle kabul etmez. Ve öyle ki Peygamberimiz, bilirsiniz meşhur hadistir. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyerek bu şekilde hareket edeni İslam halkasının dışına çıkarmıştır. Yani o kadar önemli üzerinde durmuştur. Kur'an'da bir taraftan zenginlerden mutlaka zekat vermeleri istenirken diğer taraftan yöneticinin de zekatı toplaması ve dağıtımına öncelikle fakirlerden başlaması emredilir. Zekatın dağıtılacağı kesimler olarak ilk sırada fakirler yer alır. Kuşkusuz zekat o gün için en önemli, devletin topladığı en önemli vergiydi. Günümüzde de aynı şekilde sosyal devlet anlayışı ile halktan toplanan vergilerin aynı şekilde başta öncelik fakirlere vermek üzere dağıtımının yapılması oldukça önemlidir. Böyle olmadığı takdirde zenginle fakir arasındaki uçurum ne kadar açılırsa şiddete yönelim de o oranda artar diyebiliriz. Kuşkusuz zekatın dışında da Müslümanlardan gücü oranında yoksul durumda olanlara yardım etmek, onlarla ilgilenmek, hatta bu konuda öne geçmek gerektiği üzerinde Kur'an-ı Kerim ısrarla durmaktadır. Beşinci nokta, insanları şiddet uygulamaya götüren içki, kumar gibi kötü alışkanlıkları yasaklamak. Biliyorsunuz İslamiyet sarhoşluk veren her içkiyi, her maddeyi ki uyuşturucu maddeleri de kapsamaktadır, haram kılmış, yasaklamıştır. Alkolik durumunda olan, uyuşturucu madde kullanan kişilerde özellikle üst ben insanın vicdanı, ahlaki değerleri kontrol edecek durumda olmadığından, ortadan kalktığından büyük oranda bu kişiler şiddete yönelebilmekte ve şiddet uygulayabilmektedirler. Aynı şekilde kumar ve kumar özelliği taşıyan her oyunda yasaklanmış bulunmaktadır. Kumar nedeniyle birçok aile yuvasının dağıldığı, insanların birbirlerine saldırdığı, şiddet uyguladığı çeşitli basın yayın organlarına zaman zaman yansımaktadır. Altıncı esas, helal haram inancını küçük yaşlardan itibaren insanlara benimsetmektir.
İslam'da helal haram sadece kazançla ilgili değil, onu da içerisine alan çok daha geniş bir anlama sahiptir. Yani İslam'ın yasaklamış olduğu her şey haram, uygun gördüğü her şey de helal kapsamı içerisine girer. Yani dolayısıyla nasıl hak edilmeyen bir şey elde etmek, kazanmak haramsa, aynı şekilde başkasına kötü söz söylemek, başkasına saldırmak, şiddet uygulamak da haramdır. Ve bildiğiniz gibi İslamiyet kul hakkı üzerinde özellikle durmuştur. Kul hakkını Allah tarafından da bağışlanmayacağını belirtmiştir. Bu nedenle eğer küçük yaşlardan itibaren çocuklarımıza haram helal kavramları sevgiyle benimsettirilerek verilebilirse onlar daha sonra davranışlarında şiddet içerikli uygulamalarda bulunurken bunu düşünecek, dikkate alacak ve dolayısıyla bu tür davranışlardan kaçınacaklardır. Bir diğer nokta, ibadetlerle kötü olandan, şiddetten alıkoyarak iyi ve güzel olana yöneltmek. İbadetler insanın duygularını, düşüncelerini, tutum ve davranışlarını eğiten, etkileyen, şekillendiren fiillerdir. Temeldeki inanç faktörü nedeniyle ibadette bulunan kişi aynı zamanda diğer davranışlarını da dinin istekleri çerçevesinde ayarlamaya çalışır. Allah'ın huzuruna güzel şeyler yaparak çıkmak gerektiği, onun istediği tutum ve davranışları yerine getirmek gerektiği şeklindeki inanç, kişiyi ister istemez iyi davranışlarda bulunmaya itecektir. İbadet, onun duygularını olumlu yönde etkileyen, geliştiren bir özelliğe sahiptir. İyi davranışlarda bulunma, iyilik yapma ise insanın vicdanının hassaslaşmasına, duyarlılık kazanmasına ve kalbinin yumuşamasına, daha merhametli olarak hareket etmesine neden olacaktır. Biliyorsunuz namaz ibadetinin günün belli zamanlarına ayrılmış olması, bu zamanlarda, bu aralıklarda kişinin yapacağı davranışları değerlendirerek olumsuz olanlardan kaçınması, olumlu olanlara yönelmesi açısından önemli bir etkiye sahip bulunmaktadır. Bilhassa oruç Oruçla ilgili olarak Ramazan ayında insanların ne kadar kendilerini kötü davranışlardan, yanlış olan, zarar verici davranışlardan alıkoyduklarını, suçtan kaçındıklarını Ramazan ayında yapılan istatistikler bize göstermektedir. Suç oranlarında önemli şekilde düşüş meydana geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bütün bu belirtilen hususlar, İslam dininin üzerinde durduğu bu noktalar, eğer doğru bir şekilde sevgiye dayalı olarak küçük yaşlardan itibaren çocuklara verilirse, din eğitimi olumlu şekilde yapılırsa, çocukların ruhu Allah sevgisi, insan sevgisi, hayvan sevgisi, tabiat sevgisiyle doldurulursa, kuşkusuz onlar şiddet uygulama eğilimi içerisinde bulunmayacaklardır. Kendileri de iyiye yönelecek, iyi özellikler kazanacak, güzel davranışlar yaparak insan güzelleşecek ve böylece bu güzel insanlardan oluşan güzel bir toplum meydana gelecektir diyebiliriz. Ben burada sözlerimi bitirmiş oluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Soru alabiliriz tabii.
Konferanstan dolayı hocama teşekkür ediyoruz. Sorularımızı alabiliriz şimdi.
Terminal soruya gerek yok. Dersim var, benim derse gideceğim. Durduruyorum onu. Sen. Emre. Al.
Sayın Hocam, öncelikle üniversitemize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Sizi burada görmekten gerçekten çok mutlu olduk. Konferansınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ben öğrenci arkadaşlarıma fırsat vermek için çok fazla uzun bir soru sormayacağım. Ben şunu merak ediyorum. Dinde zorlama yoktur ilkesi dinin içinde olanları da mı bağlıyor? Yoksa yani şunu bir örnekle açıklamaya çalışayım. Mesela irtidat eden kişinin suçu İslam hukuku açısından ölümdür. Yani dinden dönme, ölmeyi hak etmek anlamına gelir. Öyleyse biz bu dinde zorlama yok ilkesini bu anlamda nasıl anlayacağız? İkinci olarak da mesela Bazı Arap ülkelerinde namaz vakitlerinde insanları zorla namaz kıldırmaya yönlendirmek din ve şiddet ilişkisi açısından nasıl değerlendirilebilir? Son olarak da Peygamber Efendimiz'den rivayet edilen bir hadis, işte çocuk 7 veya 10 yaşına geldiğinde namaz kılmıyorsa ona bir anlamda şiddetin uygulanabileceği, Peygamber Efendimiz'in şiddete karşı oluşuyla sevgi temelli bir anlayış geliştirmek istemesiyle nasıl bağdaştırılabilir? Teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Tabii gerçekten zihinlerimize takılan önemli sorular, çok güzel sorular sordu Sayın Hocamız. Şimdi dinden dönme konusunu din ve vicdan özgürlüğü açısından değerlendirdiğimizde gerçekten bir problem karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi din ve vicdan özgürlüğü inanmayı, yani serbestçe inanmayı, inancından vazgeçmeyi de içerisine alır. Peki bu İslam'da nasıl olmuştur? Yani dinden dönenlerin öldürülmesi hükmü nasıl verilmiştir? Kur'an-ı Kerim'deki bu konuda sunumumda da ifade ettiğim gibi ayet dinde zorlamanın olmayacağı şeklindedir. Ancak bazı bilim adamlarımız bunu İslam'a girinceye kadar zorlama olmayacak şeklinde değerlendiriyor. Yani İslam'a girinceye kadar zorlama yok. Bir kişi İslam'a zorla dahil ettirilemez. Ancak girdikten sonra zorlama olabilir tarzında açıklıyorlar. Fakat ayette böyle bir durum yok. Yalnız şu var. Ben konuyu incelediğim için ordu gönderiyor, onlarla savaşıyor. Buradan bu ikisinden hareketle dinden dönenlerin öldürülebileceği hükmü çıkmış. Yalnız şimdi şunu değerlendirmek gerekiyor. Bence. O gün savaş ortamı içerisinde Peygamberimizle mücadele ediyorlar. Müslümanları yok etme çabası içerisinde müşrikler ve inanmayanlar. Dinden dönen, İslam'dan dönen, sadece İslam'dan dönerek, yani fikirsel bazda, inanç bazında dönerek kalmıyor, karşı tarafa geçiyor, mücadele ediyor, Müslümanları yok etmeye çalışıyor. Bu nedenle Müslümanları yok etmeye çalışan, Müslümanlarla savaşan birisinin için verilecek hüküm nedir? O günkü şartlarda elbette savaşın öldürülmesi hükmü. Günümüzde böyle bir şey olsa ne olur? Mutlaka cezalandırılır gene. Yani bir ordudan ayrılıp başka bir tarafa orduya geçen kişi o var olan yasalar çerçevesinde cezalandırılır.
Bu nedenle ben bunu böyle değerlendiriyorum. Yoksa sadece dinden dönmesi, fikirsel bazda, inanç bazında ben bunu kabul etmiyorum demesi öldürmeye neden olmaz. Yani orada fiili başka uygulamalar olduğu için böyle bir hükme varılmıştır. Değerlendirmenin bu şekilde yapılması din ve vicdan özgürlüğü açısından da uygun olandır diye değerlendiriyorum.